Hataylıyım. Hatay'da doğduk, büyüdük. Bu acı günlerden, bu depremlerden dolayı biraz felaketler yaşadık. Asrın felaketi dediği. Ama bu zor günleri biz hep birlikte atacağız. Hataylıyız. Hatay'ı ayakta tutmak için biz kendi iş yerimizi bir şekilde faaliyete soktuk. Şu an üretimimize devam ediyoruz. Ramazan'a geldik. Zaten bütün derdimiz buydu yani. Bir an önce biz Ramazan'dan önce bunu faaliyete geçirip insanlara bir nebze de olsa faydamız olması içindi. Çok şükür bunu başardık. Ramazan'dan önce geldik, ekmeğimizi çıkardık. 2-3 gün oluyor başlayalı. Bugün Ramazan pidelerimizi de millete sunacağız. Akşam üzeri. Bir de 24 saat açız. Gece sahurda da biz sıcak ekmek çıkarıyoruz. Simit poğaçamız çıkıyor ve insanlar çok mutlu, memnunlar. Gece geliyorlar, simit poğaçalarını, çayımız da var dışarıda. Bunlar hep ücretsiz verebiliyoruz çayımızı falan. Çok şükür Allah'a ayaktayız. Ayağa kaldıracağız memleketimizi. Biz buranın insanıyız, terk etmedik. Mücadele edeceğiz, savaşacağız. Allah bize bir can bağışladıysa rızkımızı da verecek, hayatımız da devam edecek yani. Eksiksiz bir şekilde Ramazan'ın bütün geleneklerini her yıl olduğu gibi bu sene de biz Ramazan'da 7/24 açığız. İşte dediğim gibi gece akşam üzeri iftarda pidemiz, gece sahurda somunu çıkarıyoruz, simit poğaçayı çıkarıyoruz. Yani biz deprem öncesi özümüzden bir şeyi kaybetmeden tekrar ayakta kalıp mücadelemizi yapmaya çalışıyoruz. Yani her şeyden önce şu anda Antakya'da hiçbir fırın yok, çalışan hiçbir yer yok. Tek biz ayakta kaldığımız için yani hem çok memnun kalıyorlar, hem bizi sağ selim gördükleri için, hem memleketi terk etmediğimiz için çok güzel tepkiler alıyoruz yani bu konuyla ilgili.
Var mı isteyen? Kaç tane?
Verirler, 7 tane aldım deyin.